Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galxy A54 cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar, cihazımızın ekran şifresini bilmediğimiz için içine erişim sağlayamıyoruz. Ve bu takdirde cihazımızı mecbur sıfırlamamız gerekiyor. Arkadaşlar, bu yapacağımız sıfırlama işleminde cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Arkadaşlar, şimdi açma kapatma tuşuna basılı tutuyoruz. Bekliyoruz bu şekil. Diğer türlü ses kısma tuşu ve açma kapatma tuşuna basılı tutarak kapat diyoruz. Yalnız cihazımız bizden kapatmak için şifre istiyor. Arkadaşlar, sıfırlama işleminde cihazımızın şarj kablosu olan USB Type-C kablosu olması gerekiyor. Ve yalnız bilgisayar ya da laptop bağlantısı cihaza vermemiz gerekiyor. Güç vermemiz gerekiyor ki sıfırlama moduna cihazımızı sokabilmemiz için. Arkadaşlar, ilk öncelikle şarj kablomuzu cihazımıza takıyoruz. Ve şarj olduğunu direkt hemen görüyorsunuz. Bir parmağımız cihazın ekranında olacak şekilde açma kapatma tuşu ve ses kısma tuşuna basılı tutarak cihazımızı resetliyoruz. Ve ana ekran görüntüsü gittikten sonra elimizi ses kısmadan çekip ses yükseltme tuşunu hemen alıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere. Bu şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Direkt gördüğünüz üzere recovery modu aldı arkadaşlar bize. Cihazınızın şarjı varsa kabloyu çıkartabilirsiniz. Şarjı yoksa şarja takılı kalsın. Ben çıkartıyorum. Arkadaşlar, ses kısma tuşuyla aşağı doğru geliyoruz. Factory reset var gördüğünüz üzere. Açma kapatma tuşuyla tekrardan onayımızı veriyoruz. Tekrar ses kısmıyla aşağı iniyoruz ve burada fabrika verilerini sıfırla yazıyor gördüğünüz üzere. Basıyoruz. Şu an cihazımız sıfırlanıyor ve sıfırlanıyor. Sadece Reboot System yazısına tıklayarak tuşa basıyoruz. Cihazımız yeniden başlayacak ve sıfırlama işlemini gerçekleştirecektir. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız sıfırlama işlemi gerçekleştirildi. Burada dilimizi alıyoruz. Başlangıç diyoruz. Buradan tüm hükümleri kabul ediyoruz. Burada atla diyoruz. Aktarma yap diyor. Burada bir Wi-Fi'ye bağlamamız gerekiyor. Wi-Fi'siz de kurulum yapabiliriz ama Wi-Fi ile bağlanmamız daha iyi olur güncelleme yapabilmesi için. Ben normal Wi-Fi ağına bağlanıyorum. Cihazınızda kart takılırsa karttan da şebeke alıp yapabilirsiniz. Buradan ileri diyoruz.
Buradan kopyalama diyoruz. Evet arkadaşlar, burada atla diyoruz. Daha fazla diyerek kabul ediyoruz. Ekran şifresi koy diyor. Atla diyoruz buradan. Tamam diyoruz buradan. Daha fazla diyelim. Sonraki diyoruz. Geç diyoruz. iCloud hesabı başlıyor. Daha fazla kabul et. Aydınlık ya da karanlık tema. Bunu seçebilirsiniz. Buradan bitir diyoruz.
The Bluetooth device is ready to pair.
Daha sonra hatırlat diyelim buradan.
The radio mode.
Evet arkadaşlar. Şu an cihazımızın kurulumunu gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, Samsung Galxy A54 cihazımızın başarılı bir şekilde fabrika ayarlarına döndürülmüştür. Video size faydalı oldu ise beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim.